Kamerayı da açtın mı?
Açtım açtım. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ha, bende gözükmüyor. Ben sesimi kapatayım, sen konuş.
Yok yok, sen konuş kanka, problem olmaz, sorun değil. Zaten kesmeyeceğim bile videoyu. Hızlıca anlatacağım.
Tamam.
Şimdi bu vatandaşların sanatı mıydı?
Galiba evet.
Galip tam savaş sanatı mı bilmem ne. Uçmalı kaçmalı var ya. Şimdi ilk önce ne yapıyor bu adamlar? Ben size onu göstereyim. Nova'ya iniyorlar, militere iniyorlar. Eğer diyelim ki Nova'ya indiler. Tamamen kafadan atıyorum. Diyelim ki ilk başta Nova'ya indiler. Şurada biliyorsunuz ki yani can alma hakkı var. Oraya gittiklerinde, dur lan kafam karıştı. Yanlış anlattım. Dur bir saniye. Şöyle anlatayım. Buraya iniyorlar arkadaşlar Nova'ya. Bir sıkıntı çıkmazsa şu köprüye gidiyor. Eğer doluysa diyor ki ben diyor can alayım diyor. Şuraya geliyor. Tam şuraya geliyor. Şurada zaten biliyorsunuz hak alma, alabiliyorsun burada. Eğer boş ise Malta tarafından alıyor ya da şu taraftan böyle gidiyorlar. Tamamen es geçiyorum. Direkt tekrar videoya geçiyorum. Hatta şurayı da anlatayım. Burası diyelim ki zaten hak aldıkları için problem yaşamadıkları için isteseler burada geçsinler. Ölseler bile problem olmuyor. Zaten hakları var. Şimdi videoya geçiyorum. Asıl videoya. Şimdi bakın. İleri alayım biraz.
Bomba atayım ona.
Allah.
Heh, biraz geri alayım. Pardon. Biraz tuhaf oldu. Heh. Bakın ne kadar sakin geçiyorlar.
Uzun vardı ya. Atamıyorum.
O kadar rahatlar ki biz zaten bunları ghostladık.
Aa, buradan kimse, kimse keçib bax.
Hani bir şeyler
Bakalım ne
Drop kısmına kadar al.
bırakmış.
yapacaklar.
Loot'u dökmüşler
Keçi,
Drop kısmına kadar al.
ya.
aynen keçi boku gibi
Aynen.
Tuncay abi.
yerlere bir şeyler atmış.
Bəs biz, biz buradan can alacağız.
Nevzat Mansur.
Ne oldu?
Şurayı umur, boş verin.
Tuncay abi can almadı ki.
Bakın çok rahat geçiyor. O, o kadar rahat geçiyor ki izleyin.
Ne bileyim ben hakikaten niye can almadık biz ya?
O kadar eminler. Birazdan ileri alacağım.
Gedək buradan alaq o zaman. Yo, uçaq da oradan götürür.
Buradan mı?
Anon son yıldız gönderdi.
Ha.
on.
Ha bakın bakayım.
İleri alıyorum tekrardan.
Konuşmaları da gidiyor değil mi? Sesleri açık.
Gidiyor gidiyor. Hepsi gidiyor.
Tamam.
Ha M C değil.
Bakın arkadaşlar.
Lar.
Sağ olasınız.
Drop'u alırken bile o kadar rahat gidiyorlar ki inanılmaz bir şekilde rahat gidiyorlar. Biz de o sırada onu da göstereyim.
Onların chatinde ama dikkat et, seni
Drop'u aldılar.
Ah.
sevmeyen çok, anlamıyorum ne istiyorlar senden bu karakter yoksunu insanlar.
Şimdi durduracağım burada. Bir saniye. Sen asıl karakter yoksunusun. Şimdi izleyin. Şimdi biz geldik kanki buraya. Değil mi? Bak şimdi. Biz geldik. Bak şimdi adamın yaptığı harekete bakın. İzleyin.
Boş ver Nevzat Baba ya. Siktir et ya.
Yed, yeddi altmışlar verim də olsun.
Koyarsın götlerine ya, boş ver.
Verərsən, verərsən.
Kusura bakmayın, adam akıllı konuşuyorum.
Ha.
Çok sinirliyim bu, şu an bu duruma.
Mən yaxın məsafə üçün şey eləmək, çünki Tuncay abi
Biraz bekleteceğim şu ip. Biz geliyoruz zaten ghostluyoruz bak biz. Amacımız zaten biz bunların hile olduğunu biliyoruz. Tamam hani ipnelik olsun dedik. Tamam mı? Bu adamlara ipnelik olsun. Geldik biz.
Karşıya mı geç, geçseydim acaba ama?
Kasıyor mu? Bende niye kasmıyor ya?
Burada durduk. Şimdi saniyeler karışmasın. Durdurdum burada.
Rush atlarlar o için. Onun için alıyorum da.
Heh, devam.
Hızlı çekim uzatılmış var ha.
Bakın ne yapıyor? Sen köprüden o kadar sakin geçiyorken tekne niye arıyorsun ki?
Lazımdır kiməsə.
Bir dənə lazerdən kiməsə.
Bana değil.
Bana bunu anlatır mısın yani?
Lazerdən, holodan kiməsə varsa alır.
Sen niye tekne arıyorsun? Konuşmalara iyi bak, dinleyin.
Dedim tekneyle gideriz ama.
Məndə var idi. Attım ara attım ben onu.
Elə bir yox lazım.
Abi tekne koymamışlar oyuna ya.
Aynen. Şimdi burada bekliyorum tekrardan.
Var var.
Bizim Batu Ötenazi iki numara.
Oğlum şey yapacağız şimdi ama neyse. Köprüyle mi geçecek bunlar acaba? Yani deniz, deniz aracıyla gidecek bunlar.
Söylüyorum, info veriyorum ben de.
Kahpelik yapayım mı?
Şurada var bir tane. Tam şu ara
Marked a vehicle.
Heh.
bir info verdim.
Yoksa.
Var da buradan tekneyi patlatırlar.
Tekne olduğunu söylüyor. Bak ne
Neden? Neden
Köprü dibi ya.
diyor? Bakın iyi dinleyin.
tekneye göre? Para, şey, arabamıza gidelim.
İyi dinle, iyi dinle.
Tekne koymamışlar oyuna ya.
Bak. Şimdi burası.
Var var. Tekne yoksa.
Var da buradan tekneyi patlatırlar.
Var da buradan tekneyi patlatırlar. Kardeşim, müneccim boku yedin herhalde sen. Kaç yaşında adamsın?
Yani.
Neden? Neden tekneye göre?
Devam et.
Para, şey, arabamıza gidelim.
Bak bak evladım benim bak.
Tamam da ama oradan geldik de ya tutaysalar orayı.
Oradan gelmedik mi şimdi?
Şimdi benim arkadaş da hemen infoyu verecek şimdi.
Ya tutmazlarsa?
Aha oyun geriye attı.
Ben şunu yukarı geçeyim. Aha geliyorlar. Karşı araç.
Geliyorlar diye. Şurayı biraz durdurdum.
Watch out!
Şimdi bak.
Pardon.
Bak karşı araç gözüküyor zaten.
Hüseyin abi şimdi
Şunu biraz durdurdum. Bir biraz zaman geçsin.
Aracı.
<laughs> Bak. <laughs> Dördünü birden tek sprey alayım mı?
Aynen. Bak ben eminim dördünü birden tek spreyde alacağıma eminim zaten.
Tam köprü ucunda ikisini durdur.
Spreyi de göreceksiniz. Başlatıyorum.
ölsek bak.
Bak orada buggy var bak.
Tuncay ben size tutacağım.
Geliyorlar.
Orada bir buggy var.
Bak bug orada bug. Ya
Adam mı var lan orada?
Ee,
sen gelirken de vardı.
Marked a location.
buggy yok idi orada.
Yok. Var.
Bir de şunu deşifre edeyim. Yüksek ihtimalle şöyle yapıyorlar. Ek, takım arkadaşlarından biri sürekli her köprüye geldiklerinde sürekli iyi din izleyin yayınlarını sürekli köprüye geldiklerinde kasıyor diyorlar. Eğer bu e, kırmızı başlıklı kız diyeyim ben buna, boştur. Ama konuşuyorsa doludur. Kesinlikle.
Yok.
Vardı orada.
Bakın.
Var mıydı? Vardı var.
Ne yapıyor? Normalde böyle gitmiyor. Aracı asla böyle kullanmıyor.
O çok şok
Az, az
Durduracağım.
kaçırdım.
geldi mi? Dümdüz sürer arabayı.
Çok fena
Dümdüz.
Dümdüz sürüyor normalde aynen.
kaçırdım.
Şimdi burada bilerek şunu da durdurayım. Aynı anda olsun. Aynı anda olsun diye.
Bir saniye.
Bir dakika. Hop.
Tam köprü ucunda. Biraz daha.
Bir daha biraz daha biraz daha biraz daha. Bak. Geliyor. Babanın spreyi geliyor şimdi. İzle. Bir, iki.
Tuncay emmi iyi yayınlar.
Cana bakın.
Eyvallah baba.
Spreye bak.
Sıfır.
Durma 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 durma.
Fikret Sultan on yıldız gönderdi.
Bak bir daha sprey.
Tuncay Emmi iyi yayınlar, kolay gelsin.
Bak yedi hasar
Dedi benden.
Cana bak.
belli.
Cana bak. Cana bak.
Bir, bir hasar inmedi canlarından. Bir bir.
Bir tane hasar nasıl yemedin sen? Bana bunu açıkla ya. Sen o bir hasarı nasıl yemedin? Bunlar kesinlikle arabada hasar yemiyor. Kesinlikle arabada hasar yemiyor. Devam ediyorum.
Ve bug değil. Bunun başını da izledik. Bug değil yani.
Aynen.
Bug yapmıyor.
Tam bağırmış değil.
Kesinlikle bug değil bu.
Net hileyle alakalı bir şey.
Böyle, ya bug olsa bile bir kere o bug olur. Bak niye öyle oluyor?
Buradan kapatabiliriz aslında.
Marked a location.
Abi yapma şunu işte bak. Şunu yapma, anladın mı?
Bombanı
Marked a location.
İzleyeceğiz mecbur. Herhalde.
Dürbün açtılar.
Oo, karşımız karşımız karşımız.
Kalsın kalsın zaten seri geçiyor oradan.
Hatta şöyle yapayım. Niye ben aynı anda göstermeye çalışıyorum ki? Ben ilk başta sıktığım şeyi göstereyim.
Bak çok güzel hasar yiyor. Çok güzel yiyor.
Hasara bak.
Tamam. Evet.
Tamam. Hasara bak. Bu adam şimdi hasar yemedi mi? Yedi mi? Yedi. Kanlar, kanlar da çıktı.
O buradan kaçanlar var ya onlara.
Drakula'yı doyuracak kadar kan çıktı orada amına koyayım.
Direkt kapatalım mı? Buradan kapatabiliriz aslında.
Marked a location.
Kesiyor. Kesip duruyor ama şurayı görebilirsiniz. Canları görebilirsiniz.
Bombalayın, bombalayın.
Location.
Orayı bir düzeltmen lazım yani.
Yani burayı tekrardan deneyeyim.
Bomba. Bizim dördü.
Kökü kazınır bugün.
Aynen. Heh.
Var.
Dürbün açtılar.
İlla ki bugün bunları yakalayan gören olmuştur da net kayıt yakalayan olmayabilir.
Oo, karşımız karşımız karşımız.
Evet.
Bu gerçekten net kayıt yani.
Net kayıt. Net.
O buradan kaçanlar var ya onlara.
Aynen öyle.
Direkt kapatalım mı? Buradan kapatabiliriz aslında.
Marked a location.
Benim spreyi gördünüz.
Buradan atamayız. O, emin misiniz kafa?
Araba kullanmayı da bilsen keşke.
Bak yani falan gönderdiğim hiçbir şey yok.
Bir şey demiyorum.
Bombalayın, bombalayın.
Ben bir şey demiyorum baba.
Ara araç
Bizim olduğumuza dair bir şey daha göstermek istiyorum. Biziz.
Abaydım onu.
Biziz yani. Hani zaten böyle bir kurguyu yapmak da hani nasıl bir senaristek neyse.
Çıkamadım.
yani. Çıkıyor, ismimiz çıkıyor orada zaten.
Aynen. Ben zaten iki kişi alıyorum burada bunlardan. Sağlı solu gelip vuruyorlar. Eline sağlık bebeğim.
Abuna ne oluyor?
<laughs>
Nereden çıktı bu kadar para ya? Abi altta bu adama.
Adam var.
Oha, bomba, bomba.
Altta adam.
Böyle oyun, oyun tarzı mı oynuyor?
Oha.
Yani buna keşke e-sporcu ekibi demesin yani.
Adam burada, adam burada. Abi
Bu adam
Bak bak bak.
bitirtmeyin abi de.
Gözlerim...
Ya mecbur girmedik mi?
duvarı izleyerek geçiyor.
Sağlı
Ben
Tuncay buradan gel.
sol.
bayrağına girdim.
Sağ sol üç iki bir.
Böyle bir şey yok yani.
Evet. Öldüğüm yeri de göstereyim de en azından hani şey olmasın. Burada
Hiç görmüyormuş gibi yapıyorlar ha. Kanka bu Yeniçeri Emir de burada.
adam altta diyor, bu bana bakıyor bu arada. Bak bunu unutma. Altta deyip bana bakıyor. Ses kasmış, mükemmel. Olabilir canım, sorun değil. Kapat o hileyi. Bu adamları izlemeye devam edin. Tamam mı? Bu adamları izlemeye devam edin. Bir şey demek istemiyorum ya.
Bak sağdan biri bug var yazmış. Acaba neye dedi o çocuk hani?
Kanka şey ya, bu tepe bug'ı vardı ya canlı yayın için. Sokayım onun tepe.
Hmm.
O tepe onun diyorum, başka bir şey demiyorum.
Yani arkadaşlar video bu kadar. Bu adamların yani kesinlikle zaten söylememe gerek yok ki siz de biliyorsunuz. Ama bu kanıt yani, anladın mı? Bu kanıt oldu yani.
Burada çakma bordo bereli e, diyor ki arabada bizim şansımız oluyor.
Yok artık, sen bile çok
Arabada bizim şansımız oluyor diyor. Hani çakma bordo bereli Game Battle'in dediği gibi. Şimdi tekrardan videoya devam edelim.